doksan dokuz kişiyi öldürmüş bir adam vardı. Bu zat yeryüzünde en büyük alimin kim olduğunu soruşturdu. Ona bir rahibi gösterdiler. Bu adam rahibe giderek doksan dokuz adam öldürdüm, tövbe etsem kabul olur mu diye sordu. Rahip hayır kabul olmaz deyince onu da öldürdü. Böylece öldürdüğü adamların sayısını yüze tamamladı. Sonra yine yeryüzünde en büyük alimin kim olduğunu soruşturdu. Ona bir alimi tavsiye ettiler. Onun yanına giderek yüz kişi öldürdüğünü söyledi. Tevbesinin kabul olup olmayacağını sordu. Alim elbette olur. İnsanla tövbe arasına kim girebilir ki? Sen falan yere git, orada Allah Teala'ya ibadet eden insanlar var. Sen de onlarla birlikte Allah'a ibadet et. Sakın memleketine dönme. Zira orası fena bir yerdir dedi. Adam denilen yere gitmek üzere yola çıktı. Yarı yola varınca eceli yetti, yetti ve öldü. Rahmet melekleriyle azap melekleri o adamı kimin alıp götüreceği konusunda tartışmaya başladılar. Rahmet melekleri o adam tövbe ederek o kalbiyle Allah'a yönelerek yola düştü dediler. Azap melekleri ise o adam hayatında hiç iyilik yapmadı ki dediler. Bu sırada insan kılığına girmiş bir melek çıka geldi. Melekler onu aralarına hakem tayin ettiler. Hakem olan melek geldiği yerde yerle gittiği yeri ölçün, hangisine daha yakınsa adam o tarafa aittir dedi. Melekler iki mesafeyi de ölçtüler. Gitmek istediği yerin daha yakın olduğunu gördüler. Bunun üzerine onu rahmet melekleri alıp götürdü.